Beykoz'da dernek lokali önünde oturan iki engelliye saldırı davasında karar beş ay sonra çıktı. Hakim saldırganları hapis cezasına çarptırdı.
Engellileri darp ettiler, hapis cezası aldılar. yirmi bir Haziran'da İstanbul Beykoz'da Oğuzhan Arıcı ve Musa Sezer, Engelliler Derneği'nin lokal olarak kullandığı büfeye gitti. Şüpheliler önce bankta oturan dernek başkanı Hasan Polat'ı tehdit etti, ardından Polat'a küfredip sopayla vurmaya başladı. Saldırıyı durdurmaya çalışan büfe çalışanını da darp ettiler. Olay polisin müdahalesiyle sona erdi. Oğuzhan Arıcı tutuklandı. Musa Sezer tutuksuz yargılanmak üzere serbest bırakıldı. İki engellinin darp edilmesiyle ilgili dava görüldü. Sanık Oğuzhan Arıcı, kasten yaralama amacım yoktu dedi. Mahkeme, sanık Oğuzhan Arıcı'ya beden ve ruh bakımından kendini savunamayacak kişiye silahla kasten yaralama ve alenen hakaret suçlarından üç yıl otuz gün hapis cezası verdi. Diğer sanık Musa Sezer ise yaralamaya teşebbüs ve yine hakaret suçlarından on ay kırk üç gün hapis cezası aldı.